Balıktaysan Mutlusun kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugünkü olayımız ne biliyor musunuz arkadaşlar? Balık tutabileceğiniz tekne çekimi. Ee, burada Octopus marka, Octopus marka e, bir tekne var. Gelin böyle bir çıkalım bakalım e, nasıl şey yapacağız. Hatta düşmeden çıkmaya çalışıyorum. Burada güzel bir minder karşılıyor bizi. Şimdi biz kamerayı paylaşaraktan çekelim. Alayım. Evet. Gel kaptanım. Şimdi Erdinç kaptanın fikrini de alalım. Bak bakalım bir kaptanım, şöyle otur bir. Ha, burada remote kontrol var. Livarı da var burada. Şurası kontrol panel. Ee, U S B şarjlar. İkisi dolu mu? Biri çakmak. Ha, biri çakmak. Evet, iki tane U S B. Burada altmış beygir mi yetmiş beygir mi ne seçenek vardı galiba. Şimdi motorun arkası dönük olduğu için göremiyoruz. Şöyle bir sen beni al bir bakalım. Nasıl, rahat mı? Oh, burada çok güzel minderler var. Yalnız şu arka acayip rahat. Arkadaşlar müthiş. Yani tek kelimeyle şey havası var. Hani böyle motor yatın havuzunda oturuyorsun havası var. Bir de şu kısma bir geçeyim bir. Bu kısımda e, masa oluyor. Masa konuyor. E, masa konduktan sonra hani orta kısım dolaraktan yani yatak gibi hani böyle ayağınızla uzatma şansınız var. Ben öyle gördüm. Çapa dolabı kendisine göre. Evet. Tamam. Şöyle yardımcı olalım. Çünkü o evet. Burada bir parça var. Ben tutayım. İstersen sen aç. Burası hani sanki böyle takım taklavat koymalık yer gibi.
Geniş bir alan.
Oo, bayağı bir geniş alan. Yani esasında var ya, şu kısım şöyle büyütülse, bunun içine girilebilse var ya, buraya bir tuvalet sanki sığar gibi. Bir tuvaletlik ama hani tabii belli olmaz. Bu yapan kişinin konuyla alakalı yapacağı şeye bağlı. Hani ne düşündüğüne bağlı.
Masamız burada.
Bu masanın yuvası. Ondan sonra şöyle otur bir, e, önden nasıl gözüküyor kontrol paneline. Nasıl, görüş rahat mı? Hani ben mesela yolcuyum diyelim, şurada oturuyorum.
Ya da mesela balık tutuyor gibi yap. Şuraya e, dizlerini daya. Yok. Şu şekilde dayanıyorsun. Balık tutarken diyelim ki bir kuzu. Ayağa kalkıyorsun. Heh, heh. Ayağını dayıyorsun ki böyle iri balığı anca o şekilde alıyorsun. <laughs> Bu teknenin zaten detaylı çekimini yapmıştık. Şimdi esasında fiyat da şey yapalım. Bir hanımefendi çağıralım. <laughs> Teknik bilgi istiyoruz. E, tekne kaç metreydi?
dört yetmiş.
dört yetmiş.
Evet.
E, fuar fiyatımız nedir?
Şu anda fuar için özel bir kampanya yaptık. E, kurumuzu sabitledik.
Kuru sabitledik.
E, evet, kuru sabitledik, kampanya yaptık.
Kampanya.
Motor seçenekleriyle de bir fiyatımız oldu.
Tamam.
E, evet.
Motor seçenekli bir fiyat.
altı bin üç yüz yetmiş beş euro K D V dahil şu anda e, sadece tekne fuar fiyatı.
altı bin üç yüz yetmiş beş euro.
Evet.
Tamam. Sabit kur.
Sabit kur ve K D V dahil.
T L olarak ne kadara geliyor?
T L olarak yüz seksen dokuz bin dokuz yüz yetmiş beş lira.
yüz seksen dokuz bin dokuz yüz yetmiş beş.
dokuz yüz yetmiş beş lira.
Yani bir şey. Başka özelliklerimiz var mı? Burada marin kolonlar falan da dahil galiba.
E, normalde ekstra aksesuar olarak geliyor. Yani opsiyonel seçeneklerimiz var. Bir de standart donanımımız mevcut.
Hmm. He. Roll bar var mı? Böyle hani tente ha, yapılabiliyor.
Rol bar yapılabiliyor. Evet, opsiyonel olarak yapılabiliyor. İsteğe bağlı. Kaptan koltuğu çıkabiliyor. İstersek buraya altı livar olan koltuk gelebiliyor yine kaptan.
Ha, şu arkada bir tane var.
Arkada gördüğümüz, evet, örnek gösteriyor.
Şurada şöyle bir. Kaç e, beygir motor öneriyorsunuz?
kırk beygirden başlıyor, yetmiş beygire kadar motor önerebiliyoruz.
kırk beygirden minimum değil mi?
kırk, minimum kırk, maksimum yetmiş.
Peki kaç kilogram bu teknenin ağırlığı?
üç yüz yetmiş beş kilo.
üç yüz yetmiş beş kilo. Buradan bir merdiven iniyor.
Evet.
Şu şekilde. Oy, pardon. Evet, çekim yaparken. Hı.
Ve merdivenimiz iniyor.
Evet. Hmm.
Ve ayrıyeten merdiven açıkken yine kapattığımız zaman burayı da alan açık kullanabiliyoruz.
Ah, harika. Çok güzel. Orada da merdiven var mı yoksa
Yok, orada merdiven yok.
istenildiği zaman konulabilir.
Evet, saklama alanı gibi.
Yani saklama. Aa, çok güzel.
Evet, burada da saklama alanı.
Tamam. Küçük bir livar gibi de olabilir mi ama balık zıplar.
Ee, yani evet, şey, e, küçük bir livar olabilir ama kaptan koltuğu diğer şekilde seçenek olarak tercih edilirse o daha kullanışlı olarak.
Hmm. Peki dinlengeci uzatma imkanı olur mu? Soranlar için.
Yani normal şartlarda aslında bunda yok ama yine o e, tasarımla görüşüp değerlendirilebilir.
Tasarımda görüşülebilir.
Evet.
Evet. Ha, teknemizin radyosu teybi burada. Havalandırması da var. Bu minderler de fiyata dahil.
Şöyle tekneyi hem yükselterek çekelim. Bir de bu kısımdan alalım. Bayağı rahat yani, en falan da tatminkar. Aydınlatmaları var. Şu aydınlatma deyip geçme, acayip lazım oluyor biliyor musun? Yeri görüyorsun. Yani mesela şöyle göstereyim size arkadaşlar. Şimdi şöyle kamerayı yavaş yavaş çevireyim. Hani tekneyi düşünürseniz en azından genişliğini hissedin diye. Bu e, bir balıkçı arkadaşın teknesiymiş. Neydi o? Yok, bir tane böyle renkli stickerlı bir tekne vardı ya. He. Rapala mıydı? Yani e, bu balıkçı bir arkadaşımızın meşhur bir teknesinin ta kendisiymiş. Yani o yanlarını stickerlamışlar. Yani baya baya. Hani şuraya çok rahat üç kişi oturur. Değil mi? Yani hatta şuraya oturayım. Sırtını yaslayacak yer yok galiba. Ha, var mı? Ha, varmış. Evet. Böyle şeyler arkadaşlar öyle ilginç ki hani e, hep şey oluyor. Fuara gelirken her şey aceleye geliyor. Yani şimdi mesela şu remote kontrol, direksiyon falan olmadığından değil. Ama işte hep böyle fuarın ilginç halleri. Bütün fuarda böyle. Değil mi? Bir de e, yandan bir görsel alalım. Yine mecburen buraya basacağız. Tamam mı? Dur şöyle yapayım. Hop. Ben ineyim. Ondan sonra senden alırım. Markayı gösterelim. Tamam. Şu an motorun arkasında, yani teknenin arkasında altmış beygir koymuşlar. Bu beyaz doğal sular da çok sevimli.
Şimdi teknenin arkasında itibaren şöyle güzel bir geçiş yapalım. Burada bir takım seçenekler var. Bu küt burun çok güzel. Yani zannedersem bundan öneriyorlar. Fuardaki tek ön e, farı olan tekne. <laughs> Çok güzel. Çok sevimli. Şöyle. Bu balığa çıkan arkadaşımızın e, hangi tekneydi o? E, bir yalnız stickerlı bir tekne vardı ya.
O burada değil o tekne.
Ha yok şey. E, ha, bu o tekne mi?
Bu tekne, bu tekne. Bunun aynısı.
Ha, ha o stickerlı olan.
Octo kırk yedi modeli. Evet. O sticker'da gösterdiğim fotoğraf var ya, o bu tekne.
Ha ha evet. Ha o hangi kimindi o?
Evet. E, Fujin'de o tekne, evet.
Ha Fujin. Ha tamam Fujin. Fujin marka bu Rapala firması.
Şey, e, balık, sportif balıkçılık malzemeleri satan firma, doğru.
Kamış ha evet evet. Ha tamam. Tamam. Bundan uygun tekneniz var mı? Bundan uygun balıkçılığa uygun tekneniz var mı?
E, balıkçılığa uygun teknemiz, bu da balıkçılığa gayet uygun.
Onu detaylı çektik.
Evet.
Bayağı detaylı çektik.
E, yine balıkçılığı Maritime modellerinde de yapmak mümkün.
Hmm. Bunun fiyatı nedir?
E, onunla şimdi bu teknenin fiyatı standart donanımda yirmi iki bin dokuz yüz euro artı K D V ama biz distribütörüyüz.
Evet.
Yani daha farklı modelleri var.
Evet.
Mesela bu altı, altı yüz yirmi olan beş yetmiş, beş altmış beş, e,
Tamam. Hmm. altı yüz yirmi daha dolu ama.
beş altmış üç,
Hmm.
şöyle diğeri
yirmi iki bin euro ne yapıyor?
yirmi yaklaşık, e, iki, altı, otuz kaç yapar?
iki bin dokuz yüz, yirmi üç bin.
otuz bir ile çarpsan otuz da çarpsan altı yüz, altı, altı yüz yirmi yapar.
Ee,
üç bin de çarp.
hmm.
Ee, yani yedi yüz on bin artı K D V gibi bir şey. Motorsuz hali.
Motorsuz hali. Ha, bunda altta, altta kamera da var.
Bunda kamera var, evet.
Hmm. Evet.
Bir en azından şöyle bir yüzeysel bir çekim yapalım. Hani balığa hani balığa ne kadar uygun bilemiyorum ama yani sonuçta fiyatları duydunuz. Böyle bir şey. Evet arkadaşlar. Yani sizler için çekimi yapmaya devam ediyorum. İnşallah faydalı oluyordur. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. kalın. Ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Videomu beğenin ve paylaşın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımda kalın.